Yeni bir videodan daha herkese selamlar. Bu videoda ne yapacağız? Şu an malum Rusya bir savaş halinde ve bütün dünyanın gözü kulağı Rusya'nın yapacağı eylemlerde, söyleyeceği sözlerde. Ben de burada yaşayan bir Türk olarak, bir yabancı olarak burada yaptırımlar sonrasında nelerin değiştiğini kendi perspektifimden size anlatmaya çalışacağım. Hadi hazırsanız o zaman videoya geçelim ve Rusya'da neler olup bitiyormuş hep birlikte görelim. Şimdi malum dünyada Rusya'ya karşı büyük bir cadı avı başladı bu savaş dolayısıyla. Şimdi savaşın neden çıktığını, neden olup bittiğini filan konuşmaya gerek yok. Hepiniz zaten bunu takip ediyorsunuzdur. Ama beni esas ilgilendiren de bu cadı avının nerelere kadar gidebileceği. Çünkü malum olduğu üzere dünyada bunun biraz cılkı çıkmaya başladı. Ben daha önce bir videoda da söyledim. İtalya'da Dostoyevski'nin yasaklanması oluyor. Ondan sonra Avusturya'da olması lazım bir hastanede Belarusluların ve Rusların o hastanede tedavi edilmesi yasaklanmış. Ve bunun gibi olayların iyice dozajı arttı. Ben daha önce de bu, bu tarz bir cadı avının Türkiye'ye de uygulanabileceğini söyledim. Hala da aynı fikirdeyim. Biz bu Suriye'deki operasyonları yaptığımız zaman bize karşı dönen bu kara propagandanın haddi hesabı yoktu. Hepiniz biliyorsunuzdur. Ha, bize karşı da olabilir mi? Olabilir. Ancak şu bir gerçek ki Rus ekonomisi yine iyi bir şekilde direniyor. Yani ben bunu beklemiyordum açıkçası. Savaşın öncesinde bir dolar seksen dört rubleyken en yüksek bir dolar yüz elli dört rubleye kadar yükselmişti. Şimdi daha yeni baktım. bir dolar seksen üç rubleye kadar düştü. Tabii bunda Putin'in şu açıklamasının da bir etkisi var. Putin bu açıklamasında ne söyledi? Biz dedi borçlarımızı rubleyle ödeyeceğiz. Şayet borçlarımızı rubleyle ödememizi kabul etmezseniz biz de o zaman bu doğalgaz anlaşmasını bir daha gözden geçiririz. Belki de feshederiz dedi. Yani baktığınız zaman Avrupa sürekli konuşur, eyleme geçmez, sadece yaptırım uygular ve ondan sonra olayın bir şekilde düzelmesini bekler. Tabii bu ne kadar olur orası muamma. Şimdi yaptırımlardan söz ediyorduk. Bu yaptırımların sonucunu nerede görebiliriz? Doğal olarak marketlerde ve halkın cebini yakan fiyat artışlarında. Geçenlerde ben bir market videosu çekmiştim. O market videosunda da gösterdim. Şeker reyonları bomboş bir haldeydi. Yani şekerleri markette bulamıyordunuz. Kahve fiyatları, yağ fiyatları çok artmıştı. Ondan sonra bulgur, greçka gibi ürünleri markette bulamıyordunuz. Bu halkı direkt etkileyen yaptırımlar oldu. Ancak bu biraz düzelmeye başladı denilebilir. Çünkü marketlerde artık <laughs> azar azar da olsa şeker bulunabiliyor. Fiyatlar hala stabil tabii, fiyatların birdenbire düşmesi beklenemez. Şu bir gerçek ki bu yaptırımlar devam edecek gibi duruyor. Peki bu yaptırımlar nerede sonlanacak bilen var mı? Açıkçası yok. Malum olduğu üzere Türkiye'de Ukrayna ve Rusya arasında barış görüşmeleri yapılıyor. Ya ben açıkçası bundan bir sonuç alınacağını düşünmüyorum ama umarım bir sonuç alınır ve bu savaş bir an önce biter. Şimdi ben bunu söyleyince bana diyorlar ki ya Savaş mı var? Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimi var. Sen niye savaş diyorsun filan. Ya arkadaşlar bakın, kelimenin o kadar da bir anlamı yok. Ha savaş, ha işgal, ha bilmem ne bilmem ne. Yani önemli olan olaya odaklanmak. İlla benim ağzımdan bazı kelimeleri mi duymak istiyorsunuz? Buna ne gerek var yani? Sonuçta burada bir olay yaşanıyor ve ben bu olayı kendimce size anlatmaya çalışıyorum. Yani neticede kelimelerin pek bir önemi yok. Kelimeler yerine var olan olaylara, eylemlere bakmanız <laughs> daha mantıklı olacaktır. Yani şimdi bu yaptırımların biz Türklere, yabancılara ne gibi zararları oldu diye soracak olursanız hemen şöyle anlatayım. Malum burada Rusya'da birçok Türk öğrenci üniversite yahut master eğitimi alıyor. Market fiyatları arttı ve tabii doğal olarak burada okuyan öğrencilerin de hali biraz zorlaştı. Şimdi bir de Rusya'nın bu uluslararası bankacılık sistemlerinden dışlanmasıyla başka bir sorun peyda oldu. O sorun ne diye soracak olursanız buradaki Türk öğrenciler Türkiye'den gelen parayı nasıl alacaklar? Genelde kullanılan metot nedir? Türkiye'deki banka hesabınızdan para yatırılır. Siz de buradaki bir A T M'den, genelde Sberbank'tır. O Sberbank A T M'sinden parayı çekersiniz. Ondan sonra buradaki Rus kartınıza o parayı aktarırsınız. Şimdi Rusya Master ve Visa tarafından bloke edilince ne oldu? Buradaki Türkler paralarını alamamaya başladılar. Привет. <laughs> Да. Хотите? Хотите, если вы хотите, я могу показать вам. Нет, хорошо. Хорошо. Evet, nerede kalmıştım? Şimdi Rusya Master ve Visa'dan bloke edilince ne oldu? Bu sefer buradaki Türk öğrenciler de paralarını alamamaya başladılar. Ve tabii bu Türkler arasında da büyük bir paniğe sebebiyet verdi. Çünkü biz paraları nasıl alacağız diye. E tabii kripto para yöntemiyle aktarabilenler oldu. Benim bir tane arkadaş var sağ olsun. O bu metodu biliyor. Bana da öğretti. Hani biz de kripto yöntemiyle bu parayı aktarmaya başladık ama bu yöntem de öyle kolay bir yöntem değil. En az üç dört işlemden parayı geçirmeniz gerekiyor ve komisyon da bayağı gidiyor. Ancak son aldığım duyumlara göre yanılmıyorsam bu banka problemi şu şekilde aşılmış. Bir banka ile anlaşılmış. O bankadan hesap açtırdığınız zaman aileniz size Türkiye'den parayı gönderiyor ve siz buradan o parayı çekebiliyorsunuz. Umarım doğrudur çünkü ben bu işlemi henüz denemedim. Tam olarak teyit etmedim. Sadece birkaç mesaj gördüm bununla alakalı. Çünkü burada okuyan bayağı Türk öğrenci var ve Türk öğrencilerin bu savaş sebebiyle mağdur olmasını tabii ki de <laughs> istemeyiz. Şimdi bu savaşın bir yansıması olarak bana sorulan en çok sorulardan bir tanesi de şu. Hani sen orada bir yabancı olduğun için, bir Türk olduğun için Rusların sana karşı bir tepkisi var mı diye. Şimdi bu soruyu şöyle yanıtlayayım. Bana karşı direkt hani ben bir tepki almadım. Ancak geçenlerde ben bir video çekmiştim. O videoda bu kamerayı gören iki tane tezgahtar kadın vardı. Hani bana dediler ki bu videoyu Ukrayna'ya mı göndereceksin dediler. Herhalde benim Ukraynalı olduğumu zannettiler ya da bilmiyorum. O videoyu benim Ukrayna'ya göndereceğimi düşündüler. Bu savaşla alakalı olarak Türk olduğum için şöyle bir olaya rastladım diyebilirim. Yanılmıyorsam üç dört gün önce olması lazım.
İşten eve geliyordum. Bir markete uğradım. Marketten almam gereken birkaç şey vardı. Neyse marketin yanında ufak bir tane bar vardı. O bar da benim vloglarda çekmekten büyük keyif aldım. Böyle ufacık, terk edilmiş izlenim veren, genelde böyle maddi durumu düşük insanların içtiği barlardandı. Onun oradan geçerken bir tane dışarıda sigara içen adam vardı. Bana laf attı. Dedi ki bira içmek istiyor musun dedi. Elinde bir tane bira vardı. Dedim yok ben yani niye içeyim, içmek istemiyorum, teşekkür ettim. Neyse sonra adamla biraz tanıştık. Adam dedi ki neredensin? Dedim Türkiye'denim. Ha filan dedi. Ondan sonra adın ne dedi. Berkay dedim. Barkay. Barkay dedi. Barkay Berkay'dan Baykar'a bağladı olayı. <laughs> Sizin bu uçakları dedi siz dedi Ukrayna'ya falan gönderiyormuşsunuz dedi. Dedim ne? Sen dedim bunu nereden biliyorsun? Tabii ki de bu şaşılacak bir şey mi? Değil, çünkü buradaki Rus televizyonlarında bizim bu İHA'ların ve SİHA'ların Ukrayna'ya gönderilmesiyle alakalı çok büyük haberler dönüyor ve Ruslar da bundan haberdar mı? Tabii ki de haberdar ve bunu biliyorlar. Velhasıl benim Türk olmamla alakalı olarak bu savaşa dair aldığım tek reaksiyon buydu. Berkay, Berkay, Baykar. <laughs> Bu yaptırımlardan yahut savaştan kaynaklı mı tam emin değilim. Ancak son zamanlarda benim canımı sıkan başka bir olay yaşandı. Ben burada geçici oturuma başvurmuştum. Bu geçici oturum üç senelik bir oturum, R V P diye geçiyor. Diyordum ki ben bu R V P'yi kesin alırım. Yani bu üç senelik oturumu ben kesin alırım. Ondan sonra burada planlarımı gerçekleştirir, bir şekilde yoluma bakarım. Bütün her şeyi planlamıştım. Yani dedim ki ben R V P'yi alacağım. R V P'yi aldıktan sonra benim öğrenci vizesini bu R V P vizesiyle değiştireceğiz ve bir şekilde ben artık kendi planlarım doğrultusunda ilerleyeceğim. Hani o kadar emindim ki artık diyordum ben şunu şunu yaparım, bunu bunu yaparım. Herkese de söylüyordum yakında R V P sonuçları alınacak diye. Ama maalesef nedenini tam olarak bilmiyorum. Tam bir hafta öncesinde e-postama gelen bir mail vasıtasıyla öğrendim ki R V P'den beni reddetmişler. <laughs> Açıkçası bir sebep de belirtilmemiş. Neden benim oturum talebimi reddettiler? Bilmiyorum, ben bunu Rus arkadaşlarıma söyledim. Dediler ki bir sebep belirttiler mi? Dedim ki hayır, bir sebep de yok. Neden böyle oldu bilmiyorum. İnternette ben de bu oturumun red sebeplerini araştırdım. Yani baktığım zaman şunu gördüm. Genelde suçlu olacaksın, sabıka kaydın olacak, ne bileyim terör girişimlerinde bulunacaksın. Anca o zaman reddedileceği yazıyor. Yani belirli sebepler bunlar. E bende bunların hiçbiri yok. Ben peki neden oturumdan reddedim? Benim planım burada kalmak üzerineydi. Baktığınız zaman ben burada burslu olarak okudum. Yani notlarım gayet güzel. Bir Rus üniversitesinden ki Nizhny Novgorod'un, hatta Rusya'nın belki de en iyi üniversitelerinden bir tanesinde master'ımı yakında tamamlayacağım. Ama buna rağmen benim oturumumu reddettiler. <laughs> Bu beni büyük hayal kırıklığına uğrattı. Bana iki hafta öncesinde sorsaydınız ve deseydiniz ki ya Berkay sen master sonunda ne yapacaksın? Türkiye'ye mi döneceksin? Rusya'da mı kalacaksın diye. Ben derdim ki Rusya'da kalacağım. Yakında oturum alacağım ve planlarımı ve isteklerimi bu doğrultuda gerçekleştireceğim. Ancak Şu an R V P'yi de almadım ve çalıştığım yerde vize işlemi biraz sıkıntılı duruyor. Yani vize yapacaklar mı onu da açıkçası bilmiyorum. O yüzden şu an büyük bir muamma içerisindeyim. Ne olup ne biteceğini altı ay sonrasında nerede olacağımı bilmiyorum. Ama bakalım artık göreceğiz, illaki bir yol bulunur diyelim. Savaş hakkında benim Ruslara dair edindiğim bir diğer izlenim de sanki onların biraz bu olaya karşı kayıtsız olduğuydu. Hayat burada hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor. Yani gece kulüpleri, barlar hala aktif olarak çalışıyor. İnsanlar eğlenmeye devam ediyorlar. İşlerine gidiyorlar. Sanki hani hiçbir şey burada değişmemiş gibi. Hani yaptırımlar ve ekonomik sıkıntılar olmasa Rusya bir savaşın içerisinde değil bile diyebilirdiniz. Çünkü burada öyle bir kayıtsızlık var. Bu olay hakkında biraz üç maymunu oynuyor gibiler. Bu arada kar yağışı da acayip bir şekilde arttı. Ağzım, yüzüm, her tarafım kar oldu. Bunu da görüyorsunuz. İşte bu da Rusya'da böyle dışarıda vlog çekmenin bir özelliği olsa gerek. Kar olmadan burada yaşayamıyoruz. Bu savaş bilindiği üzere bir takım ezberleri de bozdu. Şimdi bazı insanlar vardı böyle bu savaş tarihini çok iyi bilirler. Özellikle İkinci Dünya Savaşı tarihini komplo teorileriyle acayip derecede ilintilidirler. Mesela atıyorum Zhukov'un bin dokuz yüz kırkta ne yaptığını çok iyi bilirler. Ondan sonra Rommel'in Afrika'da uyguladığı taktikleri size böyle patır patır sıralarlar. O tarz böyle komplo teorileriyle ilgilenen insanların söylediği hep bir şey vardır. O da nedir? McDonald's'ın olduğu iki ülke birbiriyle asla savaşmaz. <laughs> Hadi ya, savaşmaz mı? E, Ukrayna ve Rusya arasında olan bu savaşa peki ne demeli? Yani Ukrayna'da McDonald's yok muydu? Ya da orada Burger King daha fazla ciro yaptığı için mi Rusya Ukrayna'ya savaş ilan etti? <laughs> Bizim millette şöyle bir özellik vardır. İfrat ve tefrit. Yani biz bir tarafı tuttuğumuz zaman ya onu çok yüceltiriz ya da amiyane tabirle söylüyorum itin götüne sokarız. Mesela bu harekatta yahut savaşta atıyorum Rusya'nın bir gerilemesi mi, bir hata yapması mı söz konusu? Hemen kimisi diyor ki bekle, Putin'in bir planı vardır. Ruslar kesin bir oyun oynuyorlar. Onlara günlerini gösterecekler diyorlar. Kimisi de diyor ki ya zaten Rus ordusu kağıttan kaplanmış. Ruslar yakında çökecekler. Bu Rusya'nın sonu demek vesaire vesaire. Yani biz hep ifrat ve tefrit arasındayız. Bir ortasını bulamıyoruz. Ya arkadaşlar bir olayları salın ya, bir objektif olarak bakın. Hani bakalım ne oluyormuş hep birlikte biz de görelim, değil mi? Bu olayı neden anlattım? Geçenlerde Instagram'da Stop Hating Russian diye bir tane fotoğraf paylaştım. Yani Ruslardan nefret etmeyi bırakın diye. Şimdi ben bu fotoğrafı paylaştım ya, bana Rus sevici dediler. Ukrayna'da ölen masum insanların vebalinin benim de üzerimde olduğuyla alakalı yazılar, saçma sapan yorumlar aldım. Ya arkadaşlar bakın, ben hep diyorum, bu savaşla alakalı ben yorum yapmak istemiyorum. Politikaya girmeye gerek yok. Ancak ben diyorum ki İnsanların ölmesi kötü bir şeydir. Yani bunun Rus'u da fark etmez, Ukraynalısı da fark etmez, Suriyelisi de fark etmez, bilmem nerelisi de fark etmez. Ben sadece diyorum ki böyle bir savaş var ama bu savaş yüzünden neden bütün Rus insanlarına karşı böyle bir tepki var? Ben bu cadı avına karşıyım. Yoksa savaşta benim tuttuğum bir taraf var mı? Tabii ki de yok. Ben savaşın durmasını istiyorum. Boşuna insanlar ölmesin istiyorum. Bu paylaşımdan ötürü beni Rusçu ilan etmenize gerek yok arkadaşlar. Bakın ben ne Doğu Perinçek'im, ne Avrasyacıyım, ne Rusçu. Ben sadece objektif bir şekilde olaylara bakmaya çalışıyorum ve kendi perspektifimden baktığım bu olayları, fikirleri size aktarıyorum. Daha fazlasını benden beklemeyin. Velhasıl dediğim gibi ben bir taraf değilim. Ben sadece fikirlerimi ve bu kameramın çektiği ölçüde size aktarıyorum ve bunları size anlatıyorum. Benden daha fazlasını beklemeyin. Ben daha fazlası <laughs> olmak istemiyorum. Ve evet arkadaşlar, bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu sonlandırıyorum ancak videoyu sonlandırmadan önce şunu sormak istiyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yaptırımlar hakkında, savaş hakkında. Gelin düşüncelerinizi yorum altına yazın ve biz sizle bu konu hakkında konuşalım ve fikirlerimizi paylaşalım. Evet, videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. En kısa sürede bu tarz içeriklerle karşınızda olmak dileğiyle. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum.